Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Enes Kumru ben, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün yine Amasya'nın köylerinden birine geldik. Mustafa amcamızı ziyarete geldik.
Sulanın hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk Mustafa amca, nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim.
Allah iyilik versin.
E, sağ ol kardeş.
Mustafa amca, bura ne bölgesi olarak geçiyor?
Bura Yüzbey, Sulova'ya bağlı Yüzbey köyü.
Amasya Suluova Yüzbey köyündeyiz.
Evet.
Mustafa amca, sen de kendini arkadaşlarımıza bir tanıtır mısın?
Mustafa Karakullukçu, Yüzbey köyündeyim.
Yaş kaç Mustafa amcam?
Yaş elli bir.
Hay maşallah, işte göstermiyorsun.
<laughs> Yok, kocattı koyun bizi ya.
Vallahi. Vallahi iyisin maşallah, dinsin yani.
Allah'a şükür.
Allah iyilikler versin.
Sağ olun.
Mustafa amca kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Vallahi bu babadan dededen geliyor. elli sene ben aklım ereli koyun evde.
elli sene.
Yani ben doğmadan koyun evde.
He. Siz ne ırkı besliyorsunuz Mustafa amca?
Biz ben karışık. Bir zaman şey yaptım, mennos yaptım.
He.
Karayaka yaptım. Şimdi kolüve bozdum.
Kolü.
Akmanın karamına.
He. İkisinin melezlenmesi mi oluyor?
Öyle bir şeye düşünüyorum yani.
He.
Azmanlı yapmak istiyorum.
İyi, iyi maşallah. Bunlar ırkı şey sütçü olarak mı yoksa et ırkı mı ağırlıkla?
Et, et ırkına çalışıyor. Yani süt sağımı yok bizde.
Evet, et. Süt sağımı yok.
Yok.
He. Bunların kuzulama falan şeyi nasıl Mustafa amca?
Ekiz mi?
Ekiz mi veriyor?
O mennos dediğim hiç tek kuzlamaz.
He. Hep çift kuzular.
Devamlı çift kuzlar.
Öbürleri o ak karamanlar
Onlar da binde mesela yüz elli tane ise içinde bir elli tane falan çıkar. Öbürü gibi değil.
ikiz olan. He.
Ekiz oranı.
Yine onun da oranı var yani. İkizleme oranı.
Yani güdümden, kuvvetlilikten olan bir şey bu.
Tabii doğru. Siz şimdi bu sene yazda kaldınız mı? Yani gece yattınız mı?
Tabii.
Ka- kaçıncı ayda giriyorsunuz? Kaçıncı ayda çıkıyorsunuz Mustafa amca?
Ben Nisan'ın on, Nisan'ın on beşi dedim mi yazudaydım o yağmurlarda.
Hay maşallah.
İşte dokuzuncu ayın on beşi falan mıydı? Bir daha içeri geldik yani.
Geldi. Ay. Şimdi sabah salıyorsun. Akşam hava kararmaya yakın.
Akşam altı buçuk ezenden sonra gidiyor yani şu an.
He, yem vermeye başladınız mı şimdi?
Yok, şu anda yem vermiyor.
He, şimdi gündüz doyuyor yani.
Misir yerleri, panca yerleri var bizim burada.
Doğru.
Şeyini buluyor.
Doğru. Buralarda kurt popülasyonu nasıl Mustafa amca, var mı?
Kurt çok. Bu sene üç tane verdik.
Vallahi. Oo, çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Köpek kaç tane var?
Köpek dört tane.
He, kaç dişi kaç erkek bunlar?
Bir tane erkek, iki tane erkek var, iki tane dişi var.
İyi, olması gereken bence de zaten ama nasıl ver nasıl oldu Mustafa amca bu? Yani çok bir şey yaptılar. Fazla mı geldiler?
Vallahi
Kalabalık mıydılar?
ne olduğunu bilemedim. Bir arkadaş aşağı deredeydi.
Evet.
Ben de yukarıdaydım. Buradan taş ocağı gibi yere indirmiş her gün içinde.
Oo.
Ben o arkadaşın sandım. Gide gide gitti ki benim koyun.
Ana hiç haberin olmadı.
Hiç haberim olmaz. Nasıl aldın? Nasıl gittin? Ben oraya hiç yanaşmadım bile o mühite.
Allah Allah.
Aramız altı yedi yüz metre vardı.
Şey diyorlar Mustafa amca, bu devletin saldığı kurtların kokusunu köpekler artık alamıyor.
Ellemiyor köpekler hiç.
Allah Allah.
Koyunun yanına on metre kalaştan yani çoban uyanık olmasın sürüyü alı gider.
Al, normalde şimdi eskilerin bize anlattıkları, ben de aslen Yozgatlıyım. Bizim de hep o tarafta davarcılık, malcılık, inekçilik vardır.
Evet.
Şimdi elli metre falan, elli metreden daha da uzak, hele de rüzgarın şeyi olursa köpek kurdun kokusunu alır derlerdi.
Evet.
Yani normalde. Ama şimdi geçenlerde bu yakın köylerden konuştuğumuz çoban abilerden de bahsediyoruz. Devletin saldığı kurtlardan e, köpekler hiçbir şey anlamıyor diyorlar yani.
Evvelden yirmi beş otuz metre kala koyunun hepsi böyle oraya yığılıyordu. Kulakları dikiyordu.
Evet.
Şimdi o yok.
Yani köpeğe geçtim koyun bile anlıyordu de.
Koyun delir delir depiniyordu. Sen uyusan bile koyun diyordu ki biri geliyor.
Yani onu o bile hissettiriyordu.
He, o hissediyordu. Şimdi koyunda o da yok.
Ya doğrudur.
Kurt içine giriyor, koyun hiç aldı.
Allah Allah. Doğrudur vallahi Mustafa amca.
Ama evvelden ben elli sene, kırk senedir bunun peşindeyim.
Evet.
İlkokulu bittim. Ben bilmiyorum, koyun kurdu gördün mü? Hopur hopur hopluyordu.
Tabii.
Şimdi koyunun içine giriyor, koyunu çık demiyor. Kurt da yok, çağırmıyor bir şey.
Bu, bu yani bu devletin saldığı bu kurtlar sanırım orada kendi elleriyle çiftleştiği için, doğada da yaşamadığı için kokusunu mu yitiriyor yani kendi doğasında olmadığı için. Yani hayvanlar e, bu da bir yanlış ama. Şimdi tabii ki bu kurt popülasyonu yani e, ırkı soyu tükenmesin. Tabii ki onun da bir görevi var doğanın kanununda ama yani sonuçta siz de bunlara emekler veriyorsunuz.
Evet. yedi tane, sekiz tane gören var yani.
Yıllardır.
Bu seneye kadar ben öyle bir şey hiç görmedim.
Doğrudur, doğrudur.
Yazı, yazıda geziyorum, ben kurdum. Bu seneye kadar öyle popüler olduğunu görmedim.
Doğrudur. Peki köpekler kaç yaşlarında Mustafa amca?
Bu iki yaşında, öbürü üç yaşında
Yani daha öncekiler zamanlarda e, bunlardan ya da bunların gerisinde soyunda kurtla mücadele eden köpeklerin olmuş muydu?
oldu. Böyle koyun, köpek evde olsa koyuna kurt daldığı zaman koyunun yanına yetişen köpekler vardı.
He.
Şimdi onlar yok.
Yani böyle büyük heybetli mi seversin yoksa bu daha mı kangal e, tipli, daha kısa, daha atik onları mı? Şimdi köpeklerine de bakmadık, davarda yatıyordu.
Şimdi baba yiğit, baba yiğitliğine bakma. Ufak olsun, cesur olsun. Baba yiğit olur, koyuna kurt geliyor, koyunun adamın bacağının arasına giriyor.
Y- Yürek yürek önemli.
Yürek yok, cesaret yok.
Doğru.
Büyük.
Cesaret önemli.
Cesaret çok önemli.
Var mı öyle bir anın oldu mu? Yani böyle gelen giden köpeklerden, elimize geçenlerden.
Bu sene bizim bir arkadaş bana dedi ki sen götü karışma dedi.
Evet.
Kurdu gördü, bacağımın arasına giriyor. Ne yapayım ben bu köpeğe?
Doğru.
<laughs> Aradım.
<laughs>
Dedim ki la kardeş bu ne dedim. Sen de silah atmışsınız da diyor, ondan diyor bacağın arasına girer diyor.
Kurttan değil silahtan diyor yani. Bahane de var.
He, o da ona mani. Mani hemen mani alır.
Yani bahane de hazır. Doğru diyorsun. Mustafa amca, yaylalara da çıkıyor musunuz?
Ya bizim yaylamız yok. Şu karşı çallara çıkarız.
He, bu bölge. Evet.
Bizim yaylamız yok. Ovada.
Akdağ'a gidenleri duydum ben bu taraflardan. Oluyor mu yani geçmiş yıllarda falan?
Onu Bozköy, Bozköy'ün bir arkadaş var, o gidiyor.
He, Akdağ yaylalarına çıkıyorlar.
Yani onlar yaylaya çıkıyor.
Mustafa amca, yıllarını vermişsin, emeklerine sağlık maşallah.
Sağ ol hocam.
Seni de iyi gördüm, dinçsin de. Allah e, işinize, gücünüze, size güç kuvvet versin cümlemizden.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mustafa amca, köpek, yani davara götürülen köpek gece yazıda kaldığınızda yazıda doyurulması doğru mudur ya da evden mi doyurulmalı?
Yazıda bir şey verilmez.
Yazıda bir şey verilmez. Peki sebebi nedir?
Onun sebebi ben burada yatsam uyusam o beni bekler.
İzah eder misin? Ye versin diye.
He, ben burada bekler. Sürü baş ayak gider.
Senin yanında beklemeyip sürüyle gidecek o zaman.
Evet.
Doğru diyorsun. Evet. Yani bizim de diğer e, abilerimizden de aldığımız cevaplar bu yöndendi. E, peki davarın içinde yatan mı it daha iyi oluyor? Böyle etrafta uzak yatan mı?
Davarın çevresinde gezen köpek yiyor.
Ya içinde öyle beklemesi.
Ya içinde bekleyen korkusundan gezer koyunun içinde.
E, hmm, korkudan koyunun içinde yatar.
He, korkudan biri gelecek, beni boğacak mı acaba, bir şey olacak mı?
Evet.
Ama cesaretli köpek oyundan açılır yani.
Doğru. Peki eskilerden Mustafa amca böyle kurdu süren, götüren köpeklerin oldu mu?
Benim olmadı da amcamın güttüğü zaman varmış yani.
Evet.
Yani çevreye nam vermiş bir köpek varmış bir çitleyin ama ben görmedim yani.
Hmm, sen görmedin.
Ben görmedim. Amcam anlatıyor bazı da.
Şimdi ben de duyuyorum ya da işte buradan yorumlardan ya da başka yerden e, denk geliyoruz, izliyoruz da. Kurdu sürüp kilometrelerce yani köy aşıran köpekler varmış zamanında anlattıkları.
Evet.
Şimdi bu ne kadar doğru? Yani burada sonuçta da var hala bir risk altında.
Evet.
Kurt yukarıdan aşağı gelebilir, arkadan gelebilir gibi değil mi yani?
Her yandan gelebilir.
Değil mi? O yüzden tabii ki götürmesi iyi ama köy aşırıp yedi kilometre on kilometre götür, götürmesi de doğru mudur sence?
Evet. Ya çift olabiliyor. O yanına gider, öbürü boyun sürüye geliyor.
He, götüren
Pek açılması da açılması da iyi bir şey değil yani.
evet.
Yani sürüsünü bırakıyor, yani onun peşine gitmiş.
O zaman organize olur da ekip olarak dört köpek ikisi kalır ikisi giderse bu iyi bir şey.
Evet.
Ama dördü beraber gittiyse yandık.
Yandı. Evet, yandı.
<laughs> Yandık. Doğru diyorsun.
Ee, var mı anlatmak istediğin öyle bir anın Mustafa amca?
Vallahi anımız öyle yani hocam.
He.
Başka bir anımız yok yani.
Sen e, manda işine mi yapıyordun Osman Mustafa amca?
Manda işi de yapıyorum.
He.
yirmi yirmi beş tane de manda, süt,
Onu da ya, şeye güdüme çıkıyor mu?
güdüm, güdüme çıkıyor.
He, o da güdüme çıkıyor.
O da güdümde.
Yoğurt, süt işlerimiz var.
Süt üzeri dönüyor.
He, süt üzeri.
Ha, Amasya'dan iki üç tane arkadaş var. Günlük geliyor, alıyor, gidiyor çıkarıyor.
He. Peki e, bu mandalar e, günlük kaç kilo süt verir abi sana? Yani şöyle ki şimdi buradaki arkadaşlarımıza da isteyen olursa ben senin numaranı alta koyarım e, Mustafa amca.
Evet.
Gönderim ya sağlayabileceğimiz kadar çıkıyor mu?
Ya günlük yirmi beş kilo, otuz kilo. Mesela ısmarış veriyor, diyor ki bana üç milyon beş kiloluk lazım. Onu ayırıyor, telefon açıyor, geliyor götürüyor.
on beş kilo. Değil mi?
Evet.
Peki şehir dışına kargolayabilir miyiz? İsteyene.
Öyle bir şey yapmadık şimdiye kadar.
He.
Ama şehir içinde böyle kendi arıyor, diyor ki kardeş bana beş kilo manda sütü lazım diye geliyor alıyor gidiyor.
Evet. Evet. O zaman biz yine her ihtimale karşı buraya numaranı da ekleyelim Mustafa amca.
Evet.
<clears throat> Mustafa amca ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için.
Ee, ağzına sağlık. Çok memnun kaldım.
Siz de çok sağ ol hocam.
Allah razı olsun.
Sağ ol kardeş.
Bizi buraya e, davet ettin, e, kabul ettin gelmemizi. Hoş sohbetinden dolayı.
Kardeş kuzu bile keseriz yani.
Eyvallah.
Vallahi yaz, yazın gelin kuzu yeriz.
Eyvallah. İnşallah Allah nasip ederse yaza da böyle çayını falan içmeye de Allah nasip ederse gelir.
İnşallah. İnşallah beklerim her zaman.
Eyvallah Mustafa amcam. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan da Mustafa amcamızla beraberdik. Ben çok güzel keyif aldım. Mustafa amcamla güzel bir hoş sohbet oldu. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyelim.
Sağ olun.